Herkese merhaba. Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, transferlerin nerede kaldığını merak ettiğinizi çok iyi biliyorum. Açıkçası e, ben bu vakite kadar birkaç transfer, e, transferinde açıklanmasını bekliyordum. Fakat Galatasaray'ın içinde bulunduğu durum açıkçası buna engel oldu. Fakat bu videoda size güzel bir haberim olacak. Daha doğrusu iki tane güzel haberim olacak. İlk olarak şunu söyleyeyim. E, Galatasaray UEFA ile ilgili sorunu çözdü. Bazı oyuncuları olan borçlardan kaynaklı olarak Galatasaray temiz kağıdı almakta sıkıntı yaşıyordu. Temiz kağıdı almadan da transfer yapmak ve Avrupa kupalarına e, katılmak sıkıntı yaratıyordu. Bu problemin çözüldüğünü Galatasaray'ın e, Burak Elmas ve yönetiminin parayı bulduğunu belirtmek isterim. Orada sıkıntı kalmadı. Bu birinci problem tabii ve güzel haber bence bu sıkıntının çözülmüş olması. İkinci noktaya geçelim. İkinci noktada Galatasaray'ın biliyorsunuz sağ ve sol bekinde sıkıntı var. Sağ bekte sadece Yedlin var. Sol bekte ise Emre Taşdemir var. Süleyman Luş'un performansını bilemiyoruz. Buralara acil bir şekilde takviye gelmesi gerekiyor. Sassuolo kulübüyle pazarlıklar devam ediyor Kaan Ayhan için ve ben bir noktada, yani iki kulüp içinde menfaatlerin kesiştiği bir noktada buluşulacağını düşünüyorum. Çünkü Sassuolo Kaan Ayhan'dan pek randıman alamadı. Orada çok verimli olamadı Kaan Ayhan. O yüzden ben e, açıkçası Sassuolo'nun da günün sonunda Galatasaray'ın teklifini kabul edeceğine inanıyorum. E, ama bu biraz daha zaman alacak. Fakat Alex Moreno'da çok ciddi gelişmeler oldu. Alex Moreno biliyorsunuz o da kendi kulübünde Real Betis'te forma giyebilen bir futbolcu değil. Şu an ikinci planda ve Galatasaray'da tabii e, sol tarafa takviye yapmak istiyor. Sol tarafa takviye yapmak istiyor derken şunu da belirtelim. E, bir tane oraya tabii yerli takviyesi yaptı. Emre Taşdemir hamlesi geldi. Onunla tekrardan sözleşme yenilendi. Ve genç futbolcu e, Süleyman Luş da var. Ama tecrübeli, tam Fatih Terim'in kafasındaki oyuncu şu ana kadar alınamadı. Saracchi ile yollar ayrılmıştı. Saracchi'nin çok sık sakatlanmasından dolayı uzun bir süredir de sol bek için arayışlar vardı. Alioski ile başladık. Van Aanholt'la devam ettik. En son işte e, Alex Moreno hayatımıza girdi ve Moreno'daki sıkıntıların da çözüldüğünü, Real Betis'in Galatasaray'a e, göndermeye sıcak baktığını e, söyleyelim. Fakat burada tartışılan bir nokta var. Bunun da kısa bir süre içerisinde sonuçlanmasını bekliyorum. O da şu.
E, önce kiralık, sonrasında e, satın alma opsiyonu mu yoksa e, direkt satmak mı? Real Betis'in e, kiralamaya sıcak bakmadığını, direkt satmak istediğini biliyoruz. Galatasaray'ın ise bu sezonki ekonomik problemler nedeniyle öncelikle kiralamayı, sonrasında da e, Galatasaray'ı sarsmayacak bir meblağ belirleyerek Alex Moreno'yu satın almayı istediğini söyleyelim. Şimdi ben Alex Moreno ile ilgili olarak sizlere şöyle Transfermarkt sitesinden de profilini ekrana getirmek istiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten uzunca süredir konuştuğumuz bir isim, tartıştığımız bir isim. iki bin yirmi dörde kadar Real Betis'te sözleşmesi var. Sol bek pozisyonda oynuyor ve yirmi sekiz yaşında. Bu arada kontratı iki artı bir olacak. iki yıl banko, üçüncü yıl opsiyonlu. Ee, geçen sezonki istatistiklerini görüyorsunuz. otuz sekiz maçın yirmi üçünde forma giymiş ve iki asistlik performansı var. Ama orada tabii özellikle yeni sezonda Real Betis'in çok kadro planlamasında olmadığını yine bilgi olarak sizlere aktarmak istiyorum. Sol bek, orta sahanın solu ve sol açık pozisyonlarında oynuyor. Ee, geçen sezon ofansif anlamda çok iyi işler yapmamış olabilir ama ofansif yetenekleri olan, ofansif özellikleri olan bir futbolcu olduğunda belirtmek isterim. Ee, kariyerinde görüyorsunuz. Yani İspanya dışında da çok açıkçası e, bir kariyeri yok. Ama e, Barcelona bir U on dokuz takımında oynama durumu var. Vallecano, Elche ve en sonda Real Betis takımlarında oynuyor. Türkiye Ligi'nde, Süper Lig'de fark yaratacak bir isim olduğunu açıkçası ben kendi adıma düşünüyorum. Tabii ki de gönül isterdi ki Alioski olsun. Alioski sanki biraz daha uygun bir profil gibiydi. Ama Alioski'de rekabet oluştu. Başka takımlar da devreye girdi. Onların da devreye girmesi nedeniyle artık Alex Moreno biraz daha ön plana çıktı. Ben bu transferin artık sonuçlanmasını bekliyorum. E, UEFA ile ilgili sıkıntılarını çözmüş, temiz kağıdını almış Galatasaray. E, çok geciktirmeden e, Alex Moreno transferini bitirecektir düşüncesindeyim sevgili arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yayını like yapmayı unutmayın. Soru, görüş, eleştirilerinizi de videonun altında paylaşabilirsiniz.